Çok teşekkürler davetiniz için öncelikle. Gerçekten olağanüstü günlerden geçiyoruz. Meslek hayatımız boyunca hiç ta- tanık olmadığımız bir olaya tanık oluyoruz ve bütün dünya böyle. O nedenle çok önümüzü göremiyoruz el yordamıyla ama şunu yapmaya çalışıyoruz, e, işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, ne yazık ki e, bu günlerde e, ön saflarda sağlık çalışanları yer almakta. Ve e, sevgili Cemil Taşçıoğlu, Feriha Öz hocalarımız başta olmak üzere pek çok hocamızı, pek çok sağlık çalışanını, hemşire arkadaşımızı kaybettik e, bu savaşın başlarında. E, gerçekten çok üzgünüz e, ama e, solunum e, çalışanları, sağlık çalışanları bir neferdir. E, bu çalışmaya devam edeceğiz hepimiz ama e, hem onları saygıyla anmak, çünkü onlar sağlık şehitleri, hem saygıyla anmak, yaptıkları işe saygımızı, minnetimizi bir kez daha dile getirmek ve çalışan arkadaşlarıma gereken önlemleri en yüksek noktada almalarını önermekle başlamak isterim ben de. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok önemli olacağını düşünüyorum. Şimdi genel e, durumda hep söylenildiği gibi, hep dile getirirken aslında ben de hafif bir üzüntü duyuyorum ama hep bu yaşlılarımız işte altmış altmış beş yaşın üstü denmekte. E, ama bunun yanı sıra bizim için çok daha önemli olan gençlerde de olabilen komorbidite dediğimiz, yani eşlik eden hastalıklarının oluyor olması. Bunların içerisinde de en yüksek oran kardiyovasküler sistem hastalıkları, sonra diyabet geliyor. Kronik solunum yolu hastalıkları, yani bizim göğüsçülerin uğraştığı hastalıklar üçüncü sırada dünya, Amerika'daki ölüm nedenleri içerisinde. Hipertansiyon, yüksek tansiyon bile kronik solunum hastalıklarından sonra geliyor. Daha sonra da e, kanser bile daha sonra geliyor açıkçası. O nedenle kronik hastalığı olanların e, olmayanlara göre yaşlı olsun genç olsun çok daha dikkatli olmaları gerekmekte. Şimdi öncelikle astımı konuşalım. Benim de yönetim kurulunda olduğum C I N A, yani dünyadaki hekimlerin, astımla uğraşan hekimlerin bir araya geldiği bir birlik var. Bunun yönetim kurulu olarak biz iki tane zaten bilgilendirme mesajı yayınladık. Burada söylediklerimi tekrar etmek isterim. Astımlı olmak bu hastalığa yakalanmak için bir risk faktörü değil. Ama astımlı kişilerde ve koahlı kişilerde bu hastalık daha ağır seyredebilir. O nedenle onların daha fazla dikkat göstermesi gerekiyor. Ee, ve e, daha ciddi etkilenebileceklerini bildiğimiz için de onların ilaçlarını bırakmamaları gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü astım hastalarında özellikle bu sıktıkları inhaler cihazların içerisinde kortizon var. Ama bu bir mikrogramlar düzeyinde olan bir kortizondur.
Ee, bizim normal zamanda da yan etkisini minimal gördüğümüz bir kortizondur. Ee, bunlardan çekinip kortizonum var, çok ağır enfeksiyon geçiririm diyebilecek hastalarımız olabilir. Kesinlikle değil. İlaçlarını çok iyi kullanırlarsa, çünkü eğer astım krizine girerlerse bir enfeksiyonla çok daha ağır seyredebilir. O nedenle biz astım hastalarımızın yazdığı, hekiminin yazdığı ilaçları aynen devam etmesini, hekimine sormadan hiçbir ilacını kesmemesini öneriyoruz. Alerjik astım da tabii ki buna dahil. Daha çok zaten görüyoruz alerjik astımı. Hastalar kendi belirtilerini biliyorlar zaten. Astım hastalığına ait olan belirtileri biliyorlar. Bir, biz bir astımlı da yüksek ateş, e, nefes darlığını bu hastalıkta gördüğümüz kadar yüksek görmüyoruz zaten. Ama, e, ataklarında olan belirtilerin daha şiddetlendiği, ateşin yükseldiği, nefes darlığının her zaman hissettiklerinden daha yüksek düzeyde olduğu, hele hele bir de temas öyküsü, ailede eğer bu kişiler evde korunmalı değillerse o zaman mutlaka hekimlerinden yardım almalarını öneriyoruz. Çok çok önemli. Astım atağıyla COVID enfeksiyonunun tablosunu acil serviste bazen ayırt etmek zor olabilir hekim arkadaşlarımız için. Ama bunda da aldığımız öykü çok önemli, yapılan fizik muayene çok önemli ve daha sonra da alınan sürüntüde testin pozitif olarak çıkması bizim için önemli. Eğer hasta kendi ilaçlarını kullanıyor ama bir COVID enfeksiyonundan kuşkulanıyorsa yapacağı şey öncelikle maskesini takıp maskeyle bir sağlık kuruluşuna gitmek ve maskeyi bütün muayene süresince hiç çıkarmamasını özellikle astımlılar için, e, öneriyorum. Bu arada biyolojik ajanlar var biliyorsunuz astımda kullandığımız. Bunlarla ilgili çok soru geliyor. Hani biyolojik ajanlar sakıncalı mı, kullanalım mı, kullanmayalım mı? Yine aynı, e, mesajı vermek isterim. Başlanan tedavinin hiçbirini lütfen kesmeyin. Ve biyolojik ajanların astım kontrolünde çok etkili olduğunu biliyoruz. O nedenle lütfen bu ilaçlarını da doktoruna danışmadan hiçbir hastamız kesmesin. Şimdi KOAH için şöyle, bu hastalarımızın bir grubunda zaten kronik solunum yetmezliği dediğimiz kandaki oksijen düzeyleri düşük, semptomları daha fazla olan bir hasta grubumuz var. İşte bunlarda acaba bir COVID enfeksiyonu mu başlıyor yoksa o KOAH'ın kendi doğal seyri mi ayırt etmemiz çok daha önem kazanıyor. Çünkü bu hastalarda görülmüş ki KOAH'lılarda biraz daha atipik semptomlar ortaya çıkabiliyor. Yani işte gördüğümüz bu yüksek ateş, kuru öksürük, nefes darlığı, bu hastaların zaten öksürük nefes darlığı olan hastalar bunlar. E bunun üzerine nasıl olabilir ve çok hızlı kötüleşiyorlar. Yani KOAH'larda bunu gözlendi. Özellikle Çin serilerinde de gördük bunu.
K O A H'lı hasta COVID'e yakalandığı zaman hızla kötüleşiyor. O nedenle kendisinde ekstra bir durum hissettiği zaman dediğim gibi maskesini tutup takıp mutlaka hastaneye gitmeli. Burada ayrımın yapılmış olması gerekiyor ve erken müdahalenin edilmiş olması gerekiyor. Bunun için çok önemli. Akciğer grafisi, düşük dozda B T çekilmesi, kan değerleri, bazı kan değerleri K O A H'ta, K O A H atak mı, COVID enfeksiyonu mu bize çok çok önemli ipuçları verebiliyor. Kanındaki lenfosit sayısı, lökosit sayısı, D-dimer, C R P yüksekliği gibi bazı parametreler çok çok önemli. O nedenle K O A hastalarımızın astıma göre daha da dikkatli olması gerekiyor. Şimdi iki hastalığı belki hasta kendisi ayırt edemeyebilir ama hekimlerin elinde bunu ayırt edebilmek için yeterli kriterimiz var gerçekten. Bazen zorlanabiliyoruz ama e, öncelikle gelen hastanın öyküsü bizim için çok önemli. E, klinik bulguları çok önemli. Onları değerlendiriyoruz. Biraz önce söylediğim gibi radyoloji inanılmaz bize destekliyor. Yani bir K O A hastasındaki radyolojinin bir COVID hastasındaki radyolojiyle çok farklı olduğunu biliyoruz. Yine normal bir pnömoni, yani COVID negatif bir pnömoni geçiren, bir lober pnömoni geçiren hastanın radyolojik bulguları da çok farklı. Bunu bir hekim çok rahat ayırt edebiliyor. Ama ortada kaldığımız vakalarda olabilir. O nedenle işte testin pozitifliği, e, hatta ard arda pozitifliği bizim için çok önemli bir bulgu. Ve test pozitifliğini veya testin sonucunu görene kadar hastanın izolasyonu çok çok önemli tabii ki. Hem sağlık personelini korumak açısından hem hastanın yakınlarını korumak açısından. Ee, dediğim gibi bu ikisini çok rahat ayırt edebiliyoruz. Bazı ufak grupta ayırt edemediğimiz vakalar. Covid'den zaten artık şuna başladık. Teste ulaşım başlangıçta çok zordu ülkemizde biliyorsunuz. Ve testin sonuçlanması iki üç gün alıyordu. O dönemlerden tedbir olarak başladığımız algoritma, zaten bakanlığın algoritması da bu yönde ve derneklerin de algoritmaları bu yönde. Eğer e, COVID enfeksiyonunu klinik ve radyolojik olarak düşünüyorsanız tedaviyi başlayın, test sonucunu sonradan bekleyin şeklinde de bir yaklaşım var. Bunun da çok uygun bir yaklaşım olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. E, tabii ki virüsün e, sıcaklıkla öldürülmesini beklemiyoruz. Ama şu olacak, e, sıcaklık arttıkça insanlar daha fazla açık ortamlarda olabilecek. Yani bahçesine çıkabilecek, balkonuna çıkabilecek. Kapalı ortamlarda iç içe yaşamaktan bir miktar daha e, azalabilecek ve havalandırma, yani temiz havayla havalandırma hava sıcaklığı olduğu zaman artacak. Ama tabii ki bunun yanı sıra da e, ısı çok arttığı zaman e, virüsün dışarıda, güneşte canlı kalma süresinde bir azalma olacak. E, o nedenle bunlardan beklentimiz var ama buna sadece bel bağlamak çok e, sakıncalı olur. E, o nedenle biz tedbirlerimizi ona göre almamız lazım.
Özellikle bizim kronik hastalıklarımız için bir kere korkmamaları, panik yapmamaları gerekiyor. Ama bir küçük endişeyi de taşımaları gerekiyor. Yani o aradaki sınırı çok iyi ayarlamaları gerekiyor. Çünkü pek çok panik atak içerisinde telefona sarılan hastamız oluyor şu anda. Ee, biz biliyoruz ki emosyonel durum, yani duygusal durum da astım ataklarını tetikleyebilir. Hastanın kontrolünü bozabilir. O nedenle sakin olacaklar ama belli bir disiplinde bir kaygıyı taşıyacaklar elbet ve bu kaygı onların sadece hastalıklarını daha iyi kontrol etmesine, kendilerini daha iyi kontrol etmesine neden olmalı. Başka bir şeye neden olmamalı bu kaygı. Kaygının dozu bu, da, bu, bu böyle olmalı. Dediğim gibi işte ciddi etkilenebilecekleri bilecekler. Hijyen önlemleri herkes için alınan hijyen önlemleri. Tekrarlama gibi olacak ama e, su ve sabun yeterli. Çok fazla dezenfektanlara astım hastalarının özellikle e, bel bağlamamaları lazım. Çünkü bu dezenfektanlara bağlı da hastalarda akciğer problemleri ortaya çıkabiliyor. Bildiğimiz su ve sabun en iyi dezenfektandır. Hijyene dikkat edeceğiz. El yıkamayı mutlaka yapacağız. Temiz havayla evimize, eğer evde oturuyorlarsa mutlaka her sabah kalktıklarında ve her akşam yatmadan önce temiz havayla bulundukları ortamı havalandırmak, ziyaretçiyi minimuma almak ve mutlaka maske kullandırmak. Teda- en önemlisi tedavilerini kesmemek ve yeterince ilaçları evde bulundurmak. Çünkü biliyorsunuz bunların raporları uzatıldı. Haziran'a kadar e, ilaç raporları uzatıldı. İlaç sıkıntısı çekmeyecekler. E, pek çok belediye zaten ilaçları temin ediyor ama onun dışında yardımcılarından, akrabalarından ilaçları bittiğinde aman ilaçsız kalmasınlar. Bunu vurgulamak isterim. E, rutin kontrole gitmesinler bu arada. Solunum fonksiyon testleri durduruldu bütün e, göğüs hastalıkları merkezlerinde. Solunum fonksiyon testi yapılmıyor. E, rutin kontrollerini de bu virüs salgını bittikten sonraya lütfen ertelesinler. Sigara kesinlikle içilmeyecek ve yanlarında dahi içilmeyecek. Aşılarının tamamlanmış olması umudum var. Ee, özellikle kronik hastalıklarda hem influenza hem zatürre aşısının yapılmış olması çok önemli. Şu soru çok geliyor, yapılmamışsa şimdi gidip olayım mı? Aslında e, olabilir. Fakat şöyle de bir şey var, hastanelerin durumunda enfeksiyon riski çok yüksek. Şimdi gidip orada aşı yaptırmak çok riskli. Ayrıca immün sistem zaten böyle bir virüsle uğraşırken onun dikkatini başka bir yere çekip pnömokokla uğraştırmak ve ardında kalacak e, bağışıklık sisteminin biraz zayıflamasına da neden olabilir. O nedenle çok steril koşullarda, çok iyi koşullarda yapılabiliyorsa, hastanın genel durumu iyi ise aşılamayı yaptırabilir. Ama sırf aşı için hastanelere gitmeyi önermiyoruz açıkçası. Ama aşı olan hastalarımızın da çok avantajlı olduğunu burada söylemem gerekir.
Belirtileri bilsinler ee, ve kendilerinin zaten hastalık belirtilerini çok iyi biliyorlardır. Bunlardan farklı bir belirti varsa hemen maskelerini takıp bir sağlık kuruluşuna başvursunlar veya öncelikle hekimlerini veya yüz seksen dört hattını öncelikle telefonla arayabilirler. Tüm dünya otoriteleri bu virüsün bir evolüsyonu var. Bizim ülkemizdeki değerlere de baktığımız zaman biz şu an artış eğrisindeyiz. Bu eğri ne zaman platoya gelecek? İşte ondan sonra aslında önümüzü görebileceğiz. E, fakat dün akşam açıklanan veriler iki bin yüz gibi enfeksiyon sayısı, test sayımızın yükselmesine rağmen açıklanan bir değer. O nedenle bir gün önceye göre bir düşüş var ama bir gün önceden daha önceki günlerde daha düşüktük. O nedenle buna bakmak lazım. Yani ne kadar test yapıyoruz kesinlikle arttırmak lazım. yirmi otuz bin testlere çıkmamız lazım. Test yapılanlar içerisinde pozitif gelenlerin oranlarına bakacağız. Bu artış katlanarak mı gidiyor? Şu ana kadar ülkemizde katlanarak gitmiyor. Ama test sayımızın yetersizliği söz konusu. Test sayımız yeterli sayıya ulaştığında katlanarak gitmiyorsa e, bu bizim için daha umutlu olabilir. İşte bütün hocalarımızın söylediği eğriyi aşağıya çekmek. Yani hastanelerimizin, yoğun bakımlarımızın kapasitelerini zorlamamak önemli olan. İşte bu dönemde o nedenle korunma çok önemli. O nedenle izolasyon ve evlerde olmamız çok çok önemli. Bunu bir kez daha hastalarımızdan ve bütün halkımızdan rica ediyorum. Lütfen evde kalsınlar.